Merhaba, benim adım Nazlı. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Filizlendirme bizim işimiz. Ben Elif, filizlendirmek benim işim. Ben Alperen Sayalı. Bu projeye katılacağım için çok heyecan. Benim adım Tanya. Bu projeye katılacağım için çok heyecanlıyım. Anaokuluna gidiyorum. Filizlendirmek bizim işimiz. Merhaba, benim adım Devrim. Projeye katılacağım için çok mutluyum. Filizlendirmek bizim işimiz. Merhaba, benim adım Beyza. Anaokuluna gidiyorum. Merhaba, benim adım Aleyna. Bu projeye katılacağım için çok heyecanlıyım. Benim adım Erkan. Bu projeye katılmak için çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Adım Esra. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum, hem de çok heyecanlıyım.